beşe bakalım. Neva'nın A kumbarasında iki tane bir lira, dört tane elli kuruş, B kumbarasında üç tane bir lira, üç tane elli kuruş bulunmaktadır. üç T L'ye ihtiyacı olan Neva her iki kumbaradan eşit sayıda madeni para alıyor. Burası önemli. Kumbaradaki tüm madeni paraların baskı yılları farklı olduğuna göre bu seçim kaç farklı şekilde yapılır diye soruluyor. Baskı yılları farklı demek zorunda, yoksa paralar özdeş olur. Ee, böyle bir seçim yapılamaz. Şimdi başlayalım. iki T L'ye bir, buradan iki T L, yani şurası A kumbarası, B kumbarası hepsi. A kumbarasından iki T L'yi ikinin ikilisi yolla seçer. B kumbarasından bir T L'yi de üçün ikilisi yolla seçer. Bunları çarparsak üç. A kumbarasından bir buçuk lirayı, e, dört tane elli kuruştan üç tane seçer. E, B kumbarasından da üç tane elli kuruştan üçünü seçerek yapar. Eşit sayıda olacak. Bu da dört kere birden dört olur. bir buçuk lirayı başka bir türlü şöyle seçer. A kumbarasından iki tane bir liradan bir tane, dört tane elli kuruştan bir tane seçer. Devam edelim. B kumbarasından üç tane bir liradan bir lira, e, seçer bir, bir şekilde. E, üç tane elli kuruştan da bir tane seçer. Bakın eşit sayıda oldu yine. ikiye iki seçti. Burası sekiz kere dokuz yetmiş iki. A kumbarasından bir lirayı dördün, e, ikilisi şeklinde iki tane elli kuruş alır. B kumbarasından da iki lirayı üç tane bir liradan iki tanesini seçe-, seçerek elde eder. Bunun da çarpımı altı kere üç on sekiz olur. Eşit sayıda aldı hepsinden dikkat ederseniz. Bunların toplamı toplarsak, e, doksan yedi olarak cevap bulunur. Doğru seçenek E'dir.